مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا
Yani ben anlattım onlar kaçtılar, ben anlattım onlar kaçtılar. Allah bize bıktırana kadar anlatmayı emrediyor. Kaç senedir aynı hikaye. Bıkmadınız mı? Yok, bıkmadık. Aynı şeyi anlatacağız. Bu hikaye değil, hakikatin ta kendisi. Biz bu dini yaşayacağız ve sizi de bu dini yaşatmaya zorluyoruz. Niye? Allah ne diyor? قَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ. Dinin tamamı Allah'ın oluncaya kadar ve fitne yeryüzünden kalkıncaya kadar savaşın. Ha bizim Müslümanların İslam devleti olduğu, koca Afrika, Avrupa, Asya bizim olduğu, Müslümanların olduğu şeriat devleti var. Şeriatla hükmediyorlar. Bitti mi? Yok. Avrupa'ya geliriz. Oradakileri de kulluğa kulluktan çıkartıp Allah'a kul edeceğiz. Başka çareler yok. Ya kılıç ya İslam. Ha aldık Avrupa'yı da. Bitmedi. Gemilere binip Amerika'ya gideceğiz. Oraya da götüreceğiz. Oraya da bitti. Antarktika'da mı adam yaşıyormuş, Allah şirk koşuyormuş. Bineriz gemiye, gene oraya gideriz. Sizi Allah'a kulluğa davet ediyoruz. Çünkü bizim görevimiz bu. İslam devleti kurulduğu zaman insanlar dediler ki cihat bitti, tamam devlet var, peygamber güçlendi, sahabe devlet oldu. Peygamberin kulağına gelince aleyhissalatü vesselam diyor kim onu diyor. Asıl cihat şimdi başladı diyor. Cihat ve hicret kıyamete kadar bitmeyecektir diyor. İnsanların kafasına yerleştirildiği gibi otuz sene çalışıyorsunuz, otuz sene sonra emekli oluyorsunuz. İslam'da böyle bir şey yok yani. Ölene kadar emeklilik yok. Kimse kafasına öyle bir şey kurmasın. Ölene kadar atın sırtında aç bir şekilde, ehlinden uzak bir şekilde elinde kılıcından gideceksin. Bitti, bu senin hayatın. Sen Müslüman olduysan başka hayat yok sana. Allah sana böyle bir hayat çiziyor. Sen, sen bu hayatın dışında başka bir hayat kendine çizeceksen o İslam değil. Git kendine başka bir din bul sen.
إنا نرفع النصر المبين ونعيد الحق إن عبد رب العالمين.
Beşinci ayet. Kâle Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nehâra. Dedi ki Nuh Aleyhisselam, ey Rabbim ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Sabah namazı vakti o insanların uyuduğu vakitte toplanmış, insanlara bir şeyler anlatmış, yeri gelmiş gece anlatmış. Her fırsatı değerlendirmiş yani Nuh Aleyhisselam. Biz, bizim bu asırda İslam'ı ehli olan, tevhidin ehli olan ve tevhidi savunan ve tevhide çağıran insanların da gece gündüz her fırsatta davetle iştigal etmeleri lazım. Bakın bugün ne gibi algılanıyor? Türklerde şaman mantığı var zaten. Türkler Orta Asya'dan beri şamanlar. Diyorlar Talas Savaşı ile İslam'a girmişler. Öyle hikaye o. Talas Savaşı'nda falan İslam'a girdikleri yok. Şirkleriyle beraber İslam olmuşlar. Biz sadece Müslümanız demişler dilleriyle. Ama Türkler şamanizmde var olan bütün adetlerini İslam'a sokmuşlar.
Bidatlar, işte gök tanrının inancının bazı, o dinin bazı amellerini kendi dinlerine dahil etmişler. Bu neden nedir ki? Ee, şöyle bir mantık vardır şamanizmde. Bir tane şaman vardır. İnsanlar etrafına toplanır. Şaman onlara nasihat eder. Herkes işine bakar. Şamanın işi onlara nasihat etmektir. Milletin işi de dünyalığa koşturmaktır. Bu şekilde bir yaşantı vardır. Halbuki Müslümanlar şaman değiller, Müslümanlar. Çünkü Müslümanların her birinin aynı görevi var. Gece ve gündüz dünyalık zaruri olan ihtiyacını elde ettikten sonra geri kalan bütün güç ve çabalarını davete harcamak zorunda her Müslüman. Bu üç beş tane ilim talebesinin işi değil, herkesin işi bu. Herkes gecesini gündüzünü davete katacak. Kavmi leylen ve nehara felem yezidhum duai illa firara. Ama ben onları ne kadar çağırdıysam benim çağrım, çağrışım onları kaçırmaktan başka bir şeye yaramadı diyor. Yani ben anlattım onlar kaçtılar, ben anlattım onlar kaçtılar. Allah bize bıktırana kadar anlatmayı emrediyor. Kaç senedir aynı hikaye. Bıkmadınız mı? Yok, bıkmadık. Aynı şeyi anlatacağız. Bu hikaye değil, hakikatin ta kendisi. Allah'ın gö- bizi gönderdiği din. Biz bu dini yaşayacağız ve sizi de bu dini yaşatmaya zorluyoruz. Niye? Allah ne diyor? قَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ. Dinin tamamı Allah'ın oluncaya kadar ve fitne yeryüzünden kalkıncaya kadar savaşın. Ha bizim Müslümanların İslam devleti olduğu, koca Afrika, Avrupa, Asya bizim olduğu, Müslümanların olduğu şeriat devleti var. Şeriatla hükmediyorlar. Bitti mi? Yok. Avrupa'ya geliriz. Oradakileri de kulluğa kulluktan çıkartıp Allah'a kul edeceğiz. Başka çareler yok. Ya kılıç ya İslam. Ha, aldık Avrupa'yı da. Bitmedi. Gemilere binip Amerika'ya gideceğiz. Oraya da götüreceğiz. Oraya da bitti. Antarktika'da mı adam yaşıyormuş Allah şirk koşuyormuş. Bineriz gemiye, gene oraya gideriz. Sizi Allah'a kulluğa davet ediyoruz. Çünkü bizim görevimiz bu. İslam devleti kurulduğu zaman insanlar dediler ki cihat bitti, tamam devlet var, peygamber güçlendi, sahabe devlet oldu. Peygamberin kulağına gelince aleyhissalatü vesselam diyor kim onu diyor. Asıl cihat şimdi başladı diyor. Cihat ve hicret kıyamete kadar bitmeyecektir diyor. Ortada din. O yüzden bunun insanların kafasına yerleştirildiği gibi altmış sene, şey otuz sene çalışıyorsunuz, otuz sene sonra emekli oluyorsunuz. İslam'da böyle bir şey yok yani. Ölene kadar emeklilik yok. Kimse kafasına öyle bir şey kurmasın. Özellikle cahili adeti işte emekli oluruz. Şöyle deniz kenarından yeşillik bir yerden bir tane de evimiz olur. Gider kafamızı dinleriz. Orada mangalımızı yaparız işte. <laughs> Keyfimize bakarız. Öyle bir şey yok yani. Ölene kadar atın sırtında aç bir şekilde, ehlinden uzak bir şekilde elinde kılıcından gideceksin. Bitti, bu senin hayatın. Sen Müslüman olduysan başka hayat yok sana. Allah sana böyle bir hayat çiziyor. Sen, sen bu hayatın dışında başka bir hayat kendine çizeceksen o İslam değil. Git kendine başka bir din bul sen. Ama İslamsa İslam böyle bir din.
O yüzden emeklilik yok. O yüzden gecenizi, gündüzünüzü, her şeyinizi, her şeyimizi davetimize vermemiz lazım.
لبيت ولربي أصغيت، تركت الجاهلية.